Hatırladınız mı beni memurum?
Baylar duvara yaslanın.
Rich, Richard ben.
Los Angeles Polis Teşkilatı konuşuyor.
Neden?
Baylar duvara doğru yaslanın. Son çağrı.
Neden?
Az önce göz yatırdığınız için duvara yaslanın.
Ben yatırdım, onlar yatırmadı da.
Olumlu. Üçünüz de şüphelisiniz. Bana doğru yaklaşmayın, duvara doğru yaslanın. Bu temiz. Çaylak.
Temiz efendim.
Kim dövdüydü?
Hey, ne oluyor?
Bölgeden uzaklaş.
Ne yapıyorsun benim arkadaşım he? Sen lanet olası aynasız.
Mike.
Senin ne haddine?
Bölgeden uzaklaşın beyefendi.
Uzak durmuyorum. Benim bölgemdesin. Bu benzinlik benim.
Uzaklaşır mısınız beyefendi bölgeden?
İş yerime giriş yapacağım. Bırakır mısınız?
Giriş yapabilirsiniz.
Telsiz kontrol.
Hanginiz dövdü adamı?
Eşret efendim.
Sen gel o zaman bizimle.
Ne oldu dostum burada?
Frank ne oldu burada?
Geleyim.
Ha. Gücün yetmiyordur ha.
Irkçı pislikler. Irkçı pislikler. Defolun gidin buradan.
Polis.
Defolun gidin buradan.
Var, burası özgür bir ülke.
Burası özgür bir ülke.
Officer Russell'dan aktif bir supervisor.
Burası özgür bir ülke.
Ahmet.
Bizim haklarımız var, anlıyor musun?
Efendim, ha, e, havalimanına doğru gelir misiniz?
Senin daha iyi bilmen lazım
Çatışma vesaire oldu. Bir kişi ex.
Önüne geleni polis almışlar.
Ya.
Çağrısını yanıtlıyor.
Joe Biden bize haklarımızı verdi, anlıyor musun?
Geç yan tarafa.
Hakkımızı arıyoruz biz.
Ara, ara.
Plakayı da al, plakayı da al. Plaka gözüküyor mu?
Gözüküyor dostum.
Çek çek, plakayı da çek, plakayı da çek.
Plakayı çek, çek fotoğrafını çek.
dokuz yüz on bir polis.
Aynen şey
Çek fotoğrafını.
Çaylak. Bırak sen onu.
Efendim zorluk çıkaracak.
Sen bana onu bırak.
Ben mi zorluk çıkartıyorum? Ben zorluk falan çıkartmıyorum dostum.
Ülkemde ırkçı polis istemiyorum.
Devam edecek misiniz?
Daha adamı arabaya koyamıyorsunuz ha? Siz aynasızlar.
Devam edecek misiniz?
Ben bunu
Çok konuşma.
Çok fazla beklemeyin buradan.
Bize mi dedin ha dostum? Bize mi dedin ha dostum?
Ne diyorsun ahbap, seni burada düz yatırır dört ters sikerim ha.
Bekliyorum. Hadi.
Buradan.
Bekliyorum. Bekliyorum hadi. Erkekliğiniz yetiyorsa buyurun.
Son çağrıyı yanıtlıyoruz. Kod bir.
Herhangi bir şekilde silah milah almıyorum. Buyurun. Hadi.
Hadi siktir git buradan.
Hadi.
Siktir git buradan.
Hadi.
Seni ırkçı.
Sizin
Officer Russell'dan Sergeant Rex'e.
Siktir git buradan.
Efendim bölgede bir kişiyi daha bulduk da kişinin e, G C R yapıldığında pozitif çıktı fakat silah vesaire yok. Ne yapalım bu durumda?
Arkadaşlar ya gidersiniz ya da buraya takviye
X on altı son backup çağrısını kod iki şeklinde yanıtlıyor.
Burası bizim yerimiz he. Sen burada duruyorsun. Aracını burada istemiyorum hadi.
Öyle mi? Seni koruyan benim lan.
Tenfor X on altı. Hızlı bir şekilde oraya ilerliyoruz.
Ben sana gelip beni kurtarma dedim he.
Pekala, siz bilirsiniz.
Beni kurtaracak olsaydın arkadaşımı tutuklamazdın ha.
Ha öyle yani. Lan!
Amına koy.
Kaç kaç kaç. Aa!
Amına koyayım zencileri.
Memura- Memura fiziksel şiddet var.
Koydu.
Suspect in custody.
Lanet olası pislikler, gidin lan. Gidin lan.
İşaret etkisiz.
Lanet olsun. Racemi. Lanet olası pislik, konuşma lan.